Uzmanlar hayvansal ürün tüketimine karşı uyardı. Hayatımızın her noktasında bulunan hayvansal ürünlerin üretiminde gıdaların pastörize edilmesine dikkat edilmezse insan sağlığında önemli hastalıklara sebep oluyor. Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı doçent doktor Özcan Deveci, sığır, koyun, keçi gibi hayvanlardan ve bunların ürünlerinden insanlara bulaşan brusella hastalığına karşı uyarıda bulundu. Doktor Deveci insanlara enfekte hayvan ürünlerinin pastörize edilmeden tüketilmesi, özellikle süt, peynir, krema gibi bunlarla bulaşmakta olduğunu söyledi.
Bruselloz zoonotik bir hastalıktır. Sığır, koyun, keçi gibi hayvanlardan ve bunların ürünlerinden insanlara bulaşan zoonotik bir hastalık olarak ifade ediliyor. Hastalık insanlara enfekte hayvan ürünlerini pastörize edilmeden tüketilmesi, özellikle süt, peynir, krema gibi bunlarla bulaşmakta.
Sinsi bir hastalık olan brusellanın genel enfeksiyon belirtileriyle başladığını ve sık sık başka hastalıklarla da karıştırıldığını belirten Deveci, sıkça hayvansal ürün tüketenleri uyardı. Hastalığın tedavisinin mümkün olduğunu aktaran Doktor Deveci, hastalıktan korunmanın yollarını anlattı.
En sık şikayetler eklem ağrısı, özellikle de kalça eklemi tuttuğu için kalçada ağrı olur. Ateş, gece terlemesi, kas ve eklem ağrıları, huzursuzluk, kilo kaybı, halsizlik, yorgunluk gibi şikayetlerle hastalar geliyor. Tedavisi var. Uzun süreli bir antibiyotik tedavisi vermek gerekiyor. Hastalıktan korunmak için de özellikle kaynağı belli olmayan hayvansal ürünlerin tüketilmemesi gerekiyor. Yine pastörize edilmiş ve iyice kaynatılmış sütten yapılan ürünlerin tercih edilmesi gerekiyor.